Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ama böyle atmadınız. Ben yine de sizi sevdiğim için video çekiyorum. Niye ben bu kadar bağırıyorum anlayamadım. Şş, bir şey söylüyorum. Para çekmeyi biliyorum. Ama size gösteremem. Hacklenmekten size gösteremem işte. Kaldı şifresini söyleyemem. Bir şey yok. Brawl Stars'ı nasıl oynayacağız diyerken oynayamayız. Şaka yaptım. Abone atacaksınız. Aboneliği yapıştırın. Şaka şaka. Brawl Stars'ı gerçekten oynuyoruz. Ya siz çok mu istiyorsunuz? Evet evet. Hayırsa hayır. Ben vallahi karışmam. Yani hayırsa hayır. Evetse evet. Yani ben karış. Oha, 2 dakika hemen yemek. Lan ben yemek falan yemeyeceğim. <laughs> Video çekiyorum kardeşim. Sizin için. Alın bakalım. La ben böyle nasıl oynayacağım? Bacağımın arasında telefon bacağım tutuyor. Ben böyle nasıl oynayabilirim?
Yusuf Berk hadi gel oğlum.
Baba video çekiyorum.
Bırak.
Video çekiyorum zaten.
Oğlum hadi.
Çekiyor. Ama 2 dakika hemen mi? Adamlarım iyi. Vallahi iyi adam. Adamlar iyi. Muhteşem adamlar. Değil mi? Bayağı muhteşem bence. Benimle beraber oynamak istiyorsanız şu yönetim görün. Ondan sonra beraber oynuyoruz olabilir. Size arkadaş isteği bile atabilirim. Siz yorumlar yazın arkadaş isteğini. Ben arkadaş isteği göndereceğim. Siz de beraber oynayabiliriz. Gerçekten. Hayır. Oha. Ya oradaydı kutu. Kutusu oradaydı. Hayır vermem. Kaybedersek bile görev olmuş oluyor ki. Ben anlayamadım. Vallahi. Kaybet. Bak burada görev olmadı yazıyor değil mi? Bir dakika kardeşim. Tuğla bir şey diyeyim.
Dur lan. Video diyeyim falan diyeyim. Yalnız şimdi ben YouTuber'ım falan diyorsa ne? <laughs> Diğer. Lan şunu diyorsam ben utanırım ki. <laughs> Lan şuradan sevgili kulüplerine mi giysem gerçekten? Aynısı mı olsa? Bir tane sevgili kulübüne giydim. Ondan sonra resmen bir anda biraz az kalsın benimle sevgili oluyordu. Kalp falan yolluyordu. Ben anlamadım valla. Arkadaşlar şu an ben şimdi sevgili kulübüne girdim. %100 dolmuş, bak ne yazıyor. Kalp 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 kalp. Ne? Aşk aşk bulabilirsin. Ya böyle inandırıcı olamaz ki. Bak resmen bir tane kalp yollamış. Neyse. Bunları şimdi biz toplamayalım. Bakın bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim şimdi. Bekle. Bir dakika. Merhaba, ben Surge. Surge'lerin efendisi Surge. Surge aldım. Büyük savaş kutusundan çıktı. Şok geçirdim. Rüyada mıyım diye baktım. Bir de annem bana kızsın diye. Kızdı, ondan sonra ben rüyada değilmişim. Gerçekmiş. Ben anlayamadım abi. Ana. Aa. Maça girdin diye bir şey yapıyorlarmış. Bakın. Sanki maça giriyormuş gibi yapıyorlar bak. Sanki maça giriyormuşsun gibi. Bak. Böyle bir özellik gelmiş. İyi değil mi? Ben bilmiyordum vallahi böyle bir özellik geldiğini, çok iyi değil mi? La. Aa, kırmızı düğme çıkmıyor ama. Keşke oraya kırmızı düğme bile koyulsaydı. Püh. Yazıklar olsun. Ben ne olayım? Büyücü Baldi mi olsam? Arkadaşlar. Okul arkadaşım gelmiş. Ben çıkamıyorum. Çünkü kameraya bakarken oynuyorum ben. O yüzden şu an nereye basacağımı bile bilmiyorum. Surge. Başta bu mu?
Dur ben de harita mı değiştirsem? Yok lan, bu görevi yapacağım ben. Oynuyor oynuyor görev. Ben şu maçı bir bitireyim, bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Şimdi bakın. Görev resmen burada. Bakın doluyor. Biz sadece orada göremiyoruz. Öyle bir şey gelmiş. Bakın. Şimdi burada görev var değil mi? Tek hesaplaşma. Bakın. Şimdi ben burada birinci olacağım. Ondan sonra bakalım. Bakın şimdi görev gözükmeyecek hiç. Ama görev olmuş olacak. Sadece. Elim gözüküyor ama ne yapalım? Yani yok olması yok işte. Aras gibi. Çünkü bende öyle bir özellik yok. iPhone'larda oluyor. Oh. Galiba iPhone'larda oluyormuş o. Ben bilmiyordum valla. Yani benim telefonda hiç olmuyor. Dur la, ben yanlış yere açıyorum. Ne yapıyorum ben? Kaçın. Kaçın kaçın. La kaç la. Bu ne abi? Herkes benim bana bulaşıyor. La bana bulaş billah. Lan sen bittin lan. Bana niye karışıyorsun? Niye bana karışıyorsun? Bana niye karışıyorsunuz siz? Bana niye karışıyorsunuz siz? Aferin. Aferin koçum, aferin. Kaçıncı olduk? Oha, üçüncü olduk. Ah. Ana. Göre gözükmüyormuş la. Sadece 15 mi görür? Ondan mı gözükmüyormuş sadece? Aa. Anlayamadım. Bir daha yapalım. Görevi yapalım. Ondan sonra olur.